Hayatım hiçbir ilişkinin arasına, e, kemikleşmiş bir ilişkinin arasına girme.
Mutluluk üstüne mutluluk kurulmaz. Pardon, şey mutsuzluk üzerine mutluluk kurulmaz.
Çünkü daha kesmemiş, net otursunlar, konuşsunlar.
Hı hı, evet.
Hani dersin kesmiş karşı taraf bilmem ne, o zaman girersin.
Abla kesti.
Ya Ceyda'ya bazen kızıyorum.
Ama
Net bitirdi abla.
net bitirdi mi?
Net bitirdi.
Bitirdi evet ama yani şöyle bir şey var.
O zaman ümidi sen keseceksin hayatım.
Kesinlikle olmaz dedi yani.
Ümidi keseceksin Ceyda. Ümidi keseceksin. Anladın mı? Zorla kendini sevdiremezsin. Zorla sevdiremezsin. Bak bu evde senin e, aşk konusunda ikinci üzüntün. İkinci acı çekişin. Yapma şunu. Anlıyorum ben seni. Anlıyorum bir tanem. Anlıyorum.
Çok farklı.
Daha bak. Tamam ağlama artık, ağlama. Ceyda bir şey söyleyeceğim. Ağlama artık. Biraz kendini kendini rahatlat.
Vallahi Ceyda Adnan inanmıyor senin ağlamana, biz değil zaten yani.
Ya sen niye böyle oldun bu kıza? Sen böyle değildin ya.
Aa!
Sen hakikaten çok cadı, cadılos olmuşsun ya.
Abla ben kötü anlamda demiyorum ki, biz inansak da Adnan inanmıyor.
Git. Ama işte siz Adnan'ın arasına girip de bir arada bir, bir bağ kursaydınız belki şey yapıp ikna edebilirdiniz.
Adnan'ın gözünde o ışık mı var?
Ama hepiniz Adnan'ı da doldurdu. Bak erkekler evinde de Adnan'ı doldurdular. Ceyda ne hata yaptı?
Çok dolduruyorlar
O kadar aman aman büyük bir hata yapmadı ki ya.
Ceyda Adnan'ın istemediği bir şey yapmış. Adnan da bu hatayı başkası kabul eder, Adnan kabul etmemiş.
Tamam ama konuşup da ortayı bulabilirdiniz çocuklar.
Demek ki onun karakteri o.
Ne yaptın sen?
Kötü bir şey yapmadım.
Müzik olayı mı, konuşma mı? Nedir yani bu kadar abartılacak, bitirecek kadar?
Açmayalım abla o konuyu. Hiç istemiyorum o konuyu açmayı. Kötü bir şey değil. Ne aldattım ne bir şey yaptım. Hiçbir şey
Kimse
Tamam bu nedir bu kadar?
yapmadım.
aldattım demedi sana zaten Ceyda.
Ya millet burada ilişki yaşarken birbirlerini tanıyordu. Kaç tane insan düşünsene, yalan mı Ayça?
Aynen abla.
Adamı haber vermeden çekip gidiyordu, başka bir insanı tanıyordu ya.
Aynen öyle.
Allah'a ısmarladık demeye gerek yoktu yani, ne yapmış bu kız? Evet, onu uygulayın.
Duygu abla şey yap, kırmızı bayrağı
Ne canım?
Aslında Murat abi kırmızı odaya çağırsa şok olur Murat abi.
salla. Mehtap'ı al git. Ee, ikiniz durun kırmızı odada, Murat
He.
Aynen ha.
abiyi kırmızı odaya çağırın.
Düşünsenize.
Duygu abla gitsene
Oo.
Çağırsana.
kırmızı odaya. Bayrak salla git Murat abi çağır.
Çağıracağım.
Seni şok olsun görünce.
Hazal.
Çağıracağım, çağıracağım.
Sigara böreklerine bak aşkım arada, tamam mı?
Tamam. Kırmızı odaya çağıracağım. Ya alyans falan da getirdim yanımda inşallah.
Abla gerçekten mi?
Unutmadıysam. Yani sözde takabilirim.
Evlenme teklifi falan.
Evlenme teklifi. Şimdi yani hep erkekler mi evlenme teklifi edecek? Siz alışmışsınız ya erkekler
Bayanlar da edebilir.
Ben edecektim biliyor musun abla?
etsin de bayanlar da eder.
Melis etti ya e,
Gayet normal.
Vallahi ben düşünüyordum
ta
Erdem'e
etmeyi.
Erdem'e geçenlerde.
kesinlikle.
Hmm, aynen.
Olsun, sonuçta etti yani.
Bayanlar da eder.
Abla ben düşünüyordum biliyor musun etmeyi?
Ha.
Vallahi bir ilk olsun dedim ama.
Abla zaten Ceyda'dan beklenir. Ceyda onun için yapar yani.
Yapsın, seviyorsanız.
Yapsana o kapı duvar.
Kızlar, sevdiğiniz insanlar için fedakarlık yapın.
Her türlü fedakarlığı yaparım ama işte.
Gerçekten şu aşk her zaman bulunmuyor. Yani tartışmanız gerekiyorsa tartışın, kırmanız gerekiyorsa kırın. Ama hak eden insan için, hak etmeyen insan için tartışmayın bile. Birbirinizin kalbini kırmayın. Ciddi söylüyorum. Bak Ayça ilk zamanda hatırlıyorsun. Bütün ev Ayça senin yanındaydık biz, hatırlıyorsun. Yemeklerde bilmem ne sürprizler yapardık. Birisi ne kırmızı odaya kim çağırdı? Sermin çağırmıştı değil mi? Sermin'i Sermin'e etmediğini bırakmadı bilmem ne filan.
Serhan'ı çağırıyorum deyip Sermin Emre'yi çağırmıştı.
Hani Sahip çıkın aşkınıza ya. Kolay bulunmuyor mücadele.
Mücadele abla, mücadele yok artık.
Hani mücadeleyle bir yere geleceksiniz.
Benim zam- benim gibi yok.
O eski günleri özledim.
Sahip çıkacaksın.
O benim gibi yok yani mücadele.
Sen de şu fevri hareketini bırakacaksın.
Ben gerçekten çok mücadele etmiştim.
Eski günleri harbiden özledim.
Ya of ya, hayır be.
Haydi. Beklerim.
Aha erkeklere gidiyor.
Ben gidiyorum.
İlkek.
Ya.
Canım çok mu?
Ben de çok memnun oldum. Duygu abla, dikkat et kendine.
İyi bak kendine.
Sen de.
Nurum sen de çok kötü olmuş, toparla kendini. Tamam mı sen? Yani üzme kendini, aşkım üzme. Üzme.
Sese iyi.
Toparla kendini.
Şu ruh halinden çık Ceyda tokatlayacağım seni.
Seni anlamayan hiç anlama. Hiç üzme kendini, ciddi söylüyorum.
Artık.
Yok aşkım ya.
Dünyada sadece
Yerim seni. Görüşelim tamam mı aşkım? Hadi. Üzme.
Nasıl yapacağım bu işi?
Üzme kendini, üzme.
Ya da hiç yeme, yeme direkt zayıflarsın. Bak şuna ne
Ya bitmişse bitmiş, toparlama.
Gibi zayıf.
Hırpalama kendini. Bitmişse bitmiş. İstemiyorsa toparlama.
Anam kurban olayım.
Benim gibi Hadi bay bay. <laughs>
Kendine iyi bak.
Sağ ol bir tanem canım, hadi.
Abla.
İyi bak kendine tatlım. Sağlıklı git, sakin git.
Geleceksin mi eve ya?
Nereye?
Eve geri döneceksin mi?
Bilmiyorum. Sürpriz.
Mehtap'ın yerine gelme.
Sürpriz. <laughs>
<laughs>
Kısmetinde varsa
Hadi iyi bak.
Sen kesin
gelir.
Hadi iyi bak kendine.
oraya gidiyorsun. Emre'me bol bol selam söyle.
Tamam.
Abla Batuhan'a da selam söyle ne olur.
Selam. Okey, tamam.
De ki onu çok seviyormuş.
Hadi. Emre mi?
Batuhan'a söylesin diye.
Tamam.
Bak unutturacağım Batuhan'a Emre dediğini.
Batuhan'a da mı diyeceğim
Tamam, aa, bu da seviyormuş.
Bu da evet.
Bu da seviyormuş.
seni seviyormuş Ayça?
Hayır. Selamı var.
Selamım var senin.
Duygu abla bana verdiğin
Tamam canım.
Selamı varmış, öpüyormuş o.
tavsiyeleri Eser'e de ver ama çok kaprisli falan deme lütfen.
Buradan çıkmayacağım mı abla?
Buradan çıkacaksın ablacığım.
Oradan çıkacağım.
Ay yok verme hiçbir şey, vazgeç, söyleme hiçbir şey. Tamam seni seviyorum. Hadi bak.
Konuşacağım.
Hayır Allah aşkına konuşma, hadi seni seviyorum.
Konuşacağım. Bak istiyorsan konuşacağım. Aynı tavsiyelerle konuşacağım.
Hayır abla hiçbir şekilde istemiyorum. Yok istemiyorum.
Gerçekten bak istiyorsan.
Vallahi istemiyorum.
Bak yapma. Şunu gurur yapmayın ya.
Hayır gurur yaptığımdan değil.
Ha.
Ben tamam ben bitirdim, acı çektim, zor bitirdim lütfen o yüzden.
Naz da yapma, kapris de yapma. Tamam.
Bir şey konuşma tamam, seni seviyorum. Lütfen.
Emin misin?
Eminim ablacığım, kendine iyi bak.
Yine ne yapacaksın? Hangi Türk Türkan Şoray şeyini yapacaksın?
Bir şey yapmayacağım. Benim gördüğüm terbiye böyle.
Pardon.
Misafir ne olursa olsun geldiğinde uğurlamak için kapıya kadar gidersin.
Hayır hayır. Genelde şurada e, hayatım eğlenirken şey yapmıştın ya. Oturdun masada güle güle demedin en son. Duygu bir bakar mısın dedin ya.
Bir şey yapmayacağım.
Yeşilçam artisti yapma. Tamam. Hadi iyi bak.
Belki gen- genlerimde vardır.
Yapma işte, yapma.
Yapmıyorum, doğam bu. Böyle bu filmlerle büyüdüm ben.
Yapma. Bak sen onu her yaptığında ben eve geri dönüyorum. Bak beni her ters uğurladığında ben eve geri dönüyorum işte.
E ne güzel işte. E ne güzel işte.
Kapıdan yolluyorsun, bacadan giriyorum.
Hadi güle güle git.
Hadi iyi bakın kendinize.
Güle güle.
Tamam canım. İyi bakın, üzmeyin birbirinizi.
Arda Efe'yi
Hoşça kal Duygu abla.
Sahip çıkın
öp.
Görüşürüz ablacığım.
birbirinize.
Erkekler evine gidiyor büyük ihtimal.
Ben
Ne suyu dökeceğim. Benim gördüğüm terbiye bu.
erkekler evine gidiyorum. Senin gördüğün terbiye diyorsun da kaç kere kötü yolcu ettin.
Güle güle.
İlk defa güzel edeceksin ama ben korkuyorum.
Biz seninle kötü ayrılmadık.
Kötü edecek misin diye.
Daha kötü olacak bir şey yok. İnşallah mutlu olursun.
Siz de inşallah mutlu olursunuz.
Düşman değiliz. Hepimiz insanız, yaşıyoruz.
Gerçekten ben istiyorum hepiniz mutlu olun, huzurlu bir şekilde olun ama birbirinizi üzmeden.
Hiçbir şey bıraktığın gibi değil.
Biten ilişkinin üstüne gözyaşı dökülmesin, anladın mı?
Kanka onları çevirdim ben.
Sakin gidin.
Hoşça kal.
Hadi iyi bakın kendinize.
Güle güle.
Dedikodumu yapma.
Hayır, hoşça kal, güle güle.
Bak özellikle seyrediyorum.
Bak ben şey aslında sana karşı tepkili değilim gerçekten.
Hı hı.
Bizde giden misafire güle güle denir. Git hadi.
İlk defa diyorsun. Hadi iyi bak kendine.
Hoşça kal.
Kızlara çok kırgındım çünkü dışarıya çıktım. İkisi hariç hiç kimseyle görüşmedim. Arıyorum, bakmıyorlar. Ama onların o sevecen güzel yüzlerini görünce o kırgınlığımı unuttum. Mutlu oldum. Mehtap yine her zamanki gibi oturdu. Yine Mehtap, yine Mehtap. Değişen hiçbir şey yok.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.